Nedir bu kan? Bu gözyaşı. Bu memleket, bu memleket bizim, bizim. Kim çıkardı bu savaşı? Bu memleket, bu memleket bizim, bizim. Kürtlük, Lazlık, Çerkezlik ney? Aynı millet, hep aynı şey. Türk oğluyuz, Türküz hey, hey. Bu memleket, bu memleket bizim, bizim. Alevi ve Sünni yarış, barış için olsun barış. Adım adım, karış karış. Bu memleket, bu memleket bizim, bizim. Malazgirt ve Çanakkale bizi gördü hep el ele. Düşün, düşün kardeş, düşün hele. Bu memleket, bu memleket bizim, bizim.